diğer hadis alimleri. İbni Ebi Şeybe. Ebu Bekir Abdullah bin Muhammed hafızdı. Yüz bin hadis-i şerifi ravileriyle birlikte ezber bilene hafız denir. 850'de vefat etti. Müsned kitabı meşhurdur. Darimi Abdullah bin Abdurrahman Hafız Ebu Muhammed 798'de Semerkant'ta doğdu 869'da vefat etti. Hadis alimidir. Müsned adındaki kitabı çok kıymetlidir. Hadis-i şerif ilminde olduğu gibi tefsir ve fıkıh ilimlerinde de derin bir alimdi. Eserleri 1. Müsned-i Darimi en meşhur ve kıymetli eseri budur. 2. El Camiu's Sahih buna Sünen-i Darimi de denir. 3. Sülasiyat. Ahmedi Bezzar babası Amr'dır. Hadis alimlerindendir. 905'te vefat etti. Müsned kitabı meşhurdur. Ebu Yala Ahmet bin Ali hadis alimidir. Müsned kitabı meşhurdur. 825'te doğdu, 920'de Musul'da vefat etti. İbni Adi Ebu Ahmet Abdullah İbnü'l Adi hadis imamlarındandır. 856'da Cürcan'da doğdu, 935'te Esterabat'ta vefat etti. Hadis-i şerif toplamak için Irak, Mısır, Şam ve Hicaz'ı dolaştı. İbni Hibban Ebu Hatim Muhammed bin Ahmet Temimi, hadis imamı ve şafiidir. Semerkant kadısıydı. Sicistan'da Bust kasabasında doğup, 966'da Semerkant'ta vefat etti. Rame Hürmüzî büyük hadis alimlerindendir. Adı Hasan bin Abdurrahman'dır. 970 yılında Rame Hürmüz şehrinde vefat etti. Rame Hürmüzî adıyla şöhret buldu. Birçok eser yazmıştır. Bunlardan El Muhaddisül Fasıl Beyner Rabi vel Vâi adlı eseri usûli hadis sahasında yazılan ilk kitaptır. Rabiül Müteyyemin fi Ahbaril Uşak Kitabül Emsal, Kitabün Nevadir, Kitabı Risaletü Sefer, Kitabül Ruh, Edebün Natık adlı eserleri de vardır. Dare Kudni, Ali bin Ömer, hadis alimidir. 918'de Bağdat'ta Dare Kutum'da doğdu, 995'te de vefat etti. Sünen kitabı meşhurdur. Hakim Nişapuri, Muhammed bin Abdullah hadis alimlerindendir. 933'te doğdu, 1014'te Nişapur'da vefat etti. Buhari'de ve Müslim'de bulunmayan sahih hadisleri toplayarak meydana getirdiği Müstedrek kitabı çok kıymetlidir. Ahmet bin Abdullah, Ebu Nuaym İsvehani Ebu Nuaym İsvehani adıyla meşhurdur, şafidir, hadis alimidir. 948'de doğdu, 1039'da vefat etti. Kıymetli kitapları vardır. Hidyetül Evliyası meşhurdur. İbni Abdilber, Hafız Cemalettin Ebu Ömer Yusuf bin Abdullah, Maliki fıkıh ve hadis alimidir. 978'de Kurtuba'da doğdu, 1071'de Şatibe'de vefat etti. Elistiyab fi marifetil eshab kitabı meşhurdur. Hatibi Bağdadi, Hafız Ahmet bin Ali, hadis alimlerindendir çok sayıda kıymetli kitap yazdı. Şafi idi. 1002'de Bağdat'ta doğdu, 1071'de orada vefat etti. İmam-ı Azam'a ve İmam-ı Ahmet'e dil uzattıysa da mağlup edildi. Deylemi Şehir Darbin Ebu Şüca Şirevey, 1090'da Hemedan'da doğdu, 1163'te vefat etti. Hadis alimidir. Müsnedül Firdevs kitabı meşhurdur. İbni Asakir. Ali bin Hasan fıkıh ve hadis alimidir. 1105'te Şam'da doğdu. 1176'da orada vefat etti. 80 cilt Şam tarihi kitabı meşhurdur. Sehebi İmamı Ebu Abdullah Şemseddin Muhammed bin Ahmet bin Osman bin Kaymaz Türkmani Mısırı hadis ve tarih alimlerindendir. 1274'te Şam'da doğdu. 1348'de Mısır'da vefat etti eserlerinden Mizanül İtidal, 12 cilt, Tarihül İslam, Tecridi fi Esma-i Sahabe ve Es Sayfa fi Menakibi Ebi Hanife kitapları vardır. Et Tıbbün Nebevi çok faydalı olup İbrahim Ezrak'ın Tesirül Menafi Hamişinde olarak Mısır'da ve 1975'te İstanbul'da basılmıştır. İbni Teymiye'nin talebesidir. İbni Haceri Askalani Şihabüddin Ahmet bin Ali, hadis imamı ve şafii fıkıh alimidir. 1371'de Mısır'da doğdu, 1448'de orada vefat etti. 150'den çok kitabı vardır. Elisa B. Fî temyiz Sahabe kitabı, İbni Esir'in Üsüdüt Gabe kitabından daha mükemmeldir. 4 cilttir. Münavi veya Menavi Abdur Raufi Münavi, hadis ve fıkıh alimidir. Şafi idi. 1518'de doğdu. 1621'de Kahire'de vefat etti. Çok kitap yazdı. Künuzut Dekaik kitabı 1868'de İstanbul'da basılmıştır.